Dedim Berra da gelsin, Berra.
Önder Recep Bey yukarıda mı?
Yok. Sadece bir
Ya ben iyi kameraman.
Ben yapacağım ya.
Senin dediğini ben de yapayım şöyle.
Bak bak abi bak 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 abi. Bak.
Abi siz daha iyi kameramansınız.
Estağfurullah.
Abi dönerek dönerek abi.
Tarihi, tarihi durduran
Kırmızı mı siyah mı?
Tamam. Sen o zaman yayın saatini bana tamam. Tam yayın saatini bana söylesen o saatte yukarı çıkartırız.
Gel, gel. Yok yok tamam. Bak karşıya. Bir saniye, bir saniye. Bir geri çekin. Biraz geri çekin.
Tam buraya bak.
Biraz
Çekiyor.
Alıyoruz. Bir saniye, evet.
Orada dallara takılmasın.
Kestik.
Çekiyor gibi oldu ya.
Ya bence de gönder arkadaş. Bu T R T'nin nazı niyazı bitmez ya. Allah Allah. Bu şimdi sekiz sefer denese.
Gözüm aktı ya.
Saçlara dikkat et.
Yok. Ben yok.
Şimdi cümleyi tekrar düşün.
Veya kayıt.
Aha. Aha saati yapıyorlar lan. Saat arkadan bir döndürecek herhalde böyle. Abi çok kötü oldu.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Saat Kulesi çalışmalarımız projesi iki bin yirmi, uygulama yılı iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç olarak devam etti. Çalışmalar üç etaplı yürütüldü. Birinci aşamada proje çalışmalarımız yapıldı. İkinci aşamada restorasyon, kubbe kısmı, e, ve bununla beraber restorasyon çalışmaları yürütüldü. Tabii üçüncü aşama en önemli aşamalardan biriydi. Statik sorunlar ortaya çıktı ve saat kadranın ortaya yerleştirilmesi, e, çalışmaları yürütüldü. Bu kapsamda iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında başlayan, e, e, üçüncü etap çalışmamız da bu yıl sonlandı. Şu anda hep beraber gördük ki saat mekanizması yukarıya taşındı ve kadranlar bir bir yerleştirilmeye başlandı. Antalya'mıza hayırlı olur inşallah. En kısa sürede inşallah önümüzdeki dönem içerisinde, günler içerisinde burada bir açılış planlanacak. Tabii saat kulesi sadece saat kulesiyle değil, çevre etüdüyle de ele alındı. Şu anda çevre etüt çalışmaları da devam ediyor. Geçmişten bugüne saat kulesine büyük emek verenler oldu. Ve buradan çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyoruz ki Antalya Valiliği, başta Sayın Valimiz Hulusi Şahin Bey olmak üzere tüm valilerimiz geçmişten bugüne dair Saat Kulesi'ni hep sahiplendiler. Ve son dönemde de Sayın Valimiz Hulusi Şahin Bey hem Antalya'ya hem de kale içine büyük bir değer katıyor ve Saat Kulemiz için de ciddi bir emek sarf etti. En önemli konulardan biri medyada yer aldı biliyorsunuz. Saat çalındı mı, kayıp mı oldu, ne oldu? Arkadaşlar bunu net ve açık olarak buradan ifade edelim. Evet, bu saat bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda ortadan yok oluyor ama bugün artık o saatin bir ikizi, bir eşdeğeri, aynı karakter, aynı malzeme, aynı özgün malzemeyle yapılmış bir saat kadranı getirildi ve buraya yerleştirildi.
e, mekanizması yerleştirildi. Projemiz e, biraz önce söyledim, yaklaşık üç yıllık bir zaman dilimiydi. Evet, çok yazanlar, çizenler oldu zaman sürecinden dolayı ama bu bir restorasyondu. Çünkü temel yapısından üst katmanına kadar aşama aşama takip edildi. Toplam bedel olarak bir, iki ve üçüncü etap olmak üzere toplam olarak biz buraya bugüne kadar üç milyon altı yüz bin T L bir ödenek harcandı. Bunların tamamı valiliğimiz katkı paylarında destek verildi. En önemli konulardan biri ise Saat Kulemiz Antalya Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün teknik elemanlarının denetimi doğrultusunda yapıldı. Temel katmanından üst katmanına kadar tüm aşamalarında restorasyondan ve statiğe kadar Antalya Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün inşaat mühendisi, mimar, değerli teknik elemanları görev aldılar. Antalya'mıza hayırlı olsun. on beş Şubat'ta açacağız demiştik. on ve on beş Şubat arasında biliyorsunuz ki bir sağanak yağışı oldu. Antalya bir fırtınayla karşı karşıya geldi ama tarihi eserlerimiz bu fırtınada büyük bir zarar görmedi. Şükürler olsun. O sırada saatimizi taşı, yukarıya taşımamız riskliydi. Hava koşulları buna müsaade etmemişti. Ama bugün akşama kadar ve önümüzdeki iki gün içerisinde saat tamamen çalışmış olacak ve Antalya'mızın seyrinde olmuş olacak. Antalya'mıza hayırlı olsun, güzellikler içinde olsun.
Efendim, saatin belki sürecini e, siz biliyorsunuz, herkes bilmiyordur ama bu bin dokuz yüz seksen beş yılında ben ilk gördüm bu meka-, e, kuleyi. O zaman içerisinde bir saat makinesi vardı. E, çalışmayan, kenara atılmış. Ben onu tamir için ısrar ettim. Fakat o dönem, e, o zamanki yönetim kabul etmedi. Bunun üzerine de mevcut olan elektrik saati çalışır hale getirdim. Fakat, e, aradan yıllar geçti. Geç, iki bin yirmi ikide tekrar davet edildim buraya ve gördüm ki o saat burada değil, makine yok. Bunun üzerine biz, e, orijinal makinesinin peşine düştük ve bir şekilde bunu temin ettik, benzerini. Ve, e, tabii saatin makinesi aynı dönemin fakat başka bir kuleye ait bir makinaydı. Biz o kulenin, e, değil de kulemize göre onu, e, çalışarak bir nevi Ar-Ge çalışması. Neden? Çünkü gü-, hem günümüze, e, uydu-, uyarlamamız gerekiyordu, hem de o makineyi bu kuleye ve kulenin gördüğünüz gibi bu dört yönlü kadran ve akrebek konularında dönemine göre yapmamız gerekiyordu. Bu çalışmaları yaptık ve, e, kadran ve diğer bütün bilgiler hep bir, e, kurul tarafından onaylanarak günümüze kadar geldi. Bir iki gün içerisinde tamamıyla çalışır hale gelecek.